Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shelly'nin tanıtımını anlatacağım arkadaşlar. Bugün yanımda Gardiyan abi yok biliyorsunuz ki. Neyse arkadaşlar, ben hemen Shelly'nin tanıtımına geçmeyeyim arkadaşlar. Çünkü çok kısa bir video olur yoksa. Ben de öyle o kadar kısa falan yapmak istemiyorum. En fazla 11 dakika 12 dakika falan yapalım arkadaşlar. İlk önce bir kendimi çevireyim tabii ki. Hep yaptığımız gibi böyle çevireceğim. Neyse arkadaşlar, hemen ilk maçımıza girelim. 5 saniye daha döndüm de 1, 2, 3, 4, 5. Neyse arkadaşlar, ben hemen giriyorum. Girince görüşürüz. Evet arkadaşlar, girdi. Arkadaşlar Shelly uzaktan daha kötü vuruyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın birine daha uzaktan kötü. Aa bakın arkadaşlar, çok az vurdu arkadaşlar. Yani tek falan atmadı arkadaşlar. Bayağı bir az vurdu. Ama bakın arkadaşlar, şimdi yakından vurunca ne kadar vuracak? Aa, bakın arkadaşlar, 3 kere vurunca Darryl aldı arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde. Hadi be. İnternetim gitti. Evet, şimdi gidelim. Bakın arkadaşlar, Darryl'ı 1, 2, 3. Hadi hadi hadi, tut onu. Ha, aferin. Ah, bana niye vuruyorsun ya? Allah Allah, herkes önümüzü açtı, bu nedir? Arkadaşlar hadi hadi hadi. Arkadaşlar ultisi de benim şeyim. Hadi be. Benimki yavaşlatıyor arkadaşlar. Ama normalde sadece ultisiyle vurduğunuz zaman sadece şey yapıyor. Uzaklaştırıyor ve şey yapıyor. Arkadaşlar canı götürüyor arkadaşlar. Bayağı bir can götürüyor yani. Arkadaşlar eğer Shelly vs Shelly yapıyorsanız ultiniz doluysa yani yenme şansınız daha fazla olabilir arkadaşlar. Tabi arkadaşlar, başladığınız zaman direkt atmayın ultinizi. İlk önce bir canını normal azaltın. Hadi be hadi. İnternetim gitti. Oo, tam zamanında attım arkadaşlar ultimi. Evet, o da attı. Arkadaşlar sonra kendisini deneteceğim arkadaşlar. Deneme şeyinde. Tank mıydı? Deneme 1 2 3. Neyse arkadaşlar, siz anladınız işte. Orada anlatacağım. Aa, ölüyorduk arkadaşlar. Çok ucuz kurtulduk, yırttık. Ben varken gol, gol gelir, gol, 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 gol girdi arkadaşlar vallahi. Son 17 saniyede gol atmamız bayağı bir iyi oldu. Tabi bizim için de bir sorun olabilir şu anda.
Ah be, onların bir tanesini dondursan şaşarım zaten. Hadi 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 hadi. Ah ah. Ah, bayağı bir kötü oldu arkadaşlar. Umarım ultim boşuna gitmemiştir. Yani çok üzülürüm arkadaşlar gittiyse. Oh, gitmemiş arkadaşlar. Hadi. Allah arkadaşlar, daha önce atacaktım ultimi ben. Neyse arkadaşlar, bu da bir şey oldu yani. Deneyim. Ne kadar uzakta olursa olsun futbolda arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi deniyorum. Şimdi arkadaşlar yakından uzaktan vurduğunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın uzaktan kaç vuracak? 420 vurdu arkadaşlar. En uzaktan 420 vuruyor. Benimkinin seviyesi bir de 100. Normalde 200'lerde falan vurması lazım arkadaşlar. Yakından kaç vuruyor? Bayağı bir fazla. Yani buna iki kere vurduğunuz zaman. Arkadaşlar o özel gücüyle vurduğunuz zaman bakın 896 can vurdu. Şimdi gene bir doldurayım ultisini. Tamam. Şimdi arkadaşlar en yakınından kaç vuracak? 3584 arkadaşlar. Ama tabii bu başlangıcı arkadaşlar. Ay başlangıcı diyorum ben. Son şey seviyesi arkadaşlar. Böyle dibine girip vurduğunuz zaman daha fazla can götürürsünüz. Normalde de öyle bakın. Şöyle attım ultimi. Hadi hadi hadi. Oh, tam zamanda arkadaşlar. 40 canla. Yani iyi kurtardım. Arkadaşlar burada kontrollü düzenle tuşu var. Burada özel gücünüzü hemen kullanmak istiyorsanız hemen şuraya yapabilirsiniz. Ya da şu tarafa önceki yerdeki gibi durmak istiyorsanız. Ben bunu biraz yakınlaştırmak istiyorum arkadaşlar. Boyut arkadaşlar. Şimdi hepsinin boyutu benim için iyi yani arkadaşlar. Hem tablette oynadığım için da önemli olması lazım. Bana çok küçük geliyordu arkadaşlar bunlar. O yüzden biraz büyütmek istiyorum. Şunları da biraz götüreyim. Tamam. Bir de şunun boyutunu biraz büyüteyim. Bunu şöyle yapayım. Tamam arkadaşlar. Böyle daha iyi. Bakın. Arkadaşlar burada ise şöyle yaptığınız zaman arkadaşlar duvarın üstünden üstünden geçmiyor arkadaşlar. Ama duvarı kırarak geçiyor arkadaşlar. Bakın duvarı kırdım. Hemen ona vurdu arkadaşlar. Ama duvarın altından geçmiyor. Size söyleyeyim. Şöyle vurayım. Vuruşta ultisi de olsaydı daha iyi olacakmış. O zaman Lord'u kesmem. <laughs> Nereye götürüyorum arkadaşlar Lord'u? Şuraya götüreceğim. Canı yeterse. Cini ile götürebilirsiniz arkadaşlar. Cini'nin tanıtımını da yapacağım. Bütün bende olan, yani bende olan değil, bütün karakterlerin tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz tanıtımlarını. Beğenirsiniz.
Öldü arkadaşlar, öldü. Uzaktan uzaktan öldüreceğim, yazık. 740 arkadaşlar. Vurduğum an ölecek. Ultimle mi öldüreyim yoksa normal vuruşumla mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Öldürmemi istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, ben öldüreyim. Şöyle olsun gitsin artık. Hop. Piçu, piçu. Bakın arkadaşlar, burada da diğer savaşçıya geçebiliyor varsa. Bakın. Yani bir yerde bitmiyor tabi. Burası iyi arkadaşlar. Şunları alayım, ultimi yeniden doldurayım. Birkaç tur atarız bir de arkadaşlar. Yani el atarız. Normal. Uy. Bakın arkadaşlar, bunlara tek atıyor. Yakından ama uzaktan 420 vuruyor arkadaşlar. Bayağı bir az yani. Shelly için bayağı bir az. Şöyle vurayım. Arkadaşlar bence yani ilk gelen karakterin bu olmaması lazım arkadaşlar. Çünkü gayet bir iyi karakter. Yani ultisiyle yani yakından pusarsanız arkadaşlar daha kolay öldürebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bütün duvarları yıkacağım. Şurayı yıkayayım. Şimdi şurayı yıkayayım. Ultimi de doldurmuş oldum. Bunu da şöyle açacağım arkadaşlar. Ah be, bir tanesi olmadı. Neyse arkadaşlar, ben devam edeyim. Gene ultimi doldurayım. Şunu uzaktan vurup. Ah be. Otomatiğe bastım. Arkadaşlar eğer yani hareket eden karakter savaşçılar varsa, rakip varsa burada arkadaşlar böyle nişan alın. Öyle atın, daha iyi olur. Otomatiğe bastığınız zaman böyle sağa sola falan gidiyor. Kötü oluyor. Bazen ıskalıyorsunuz hatta. Mesela bu savaşçıyı atmak istiyorsunuz. Ama eğer arkanızda da bir savaşçı varsa ve ona yakınsanız ona atıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Ben şimdi bunu atmak istiyorum. Ama buna gelecek arkadaşlar. Ona daha yakın olduğum için. Ya da buna daha yakın olduğum. Şurada yeniden göstereyim arkadaşlar. Şöyle şunlara vurayım. Tamam arkadaşlar. Bakın buna daha yakın olduğum için Allah. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Arkadaşlar bakın buna daha yakınım. Bu tarafa döneyim hatta arkadaşlar sizin için. Siz buna vurmak istiyorsunuz. Ama otomatiğe bastığınız zaman ona vuruyor arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, buna daha yakın olduğunuz için buna vuruyorsunuz. Hatta yine bir deneme yapayım şurada. Bu sefer buna yakın oluyorsunuz arkadaşlar. Hatta buna dönük olun. Şimdi arkadaşlar buna vurmak istiyorsunuz ama buna vuracaksınız. Bakın göstereyim, buna dönük olalım. Bakın arkadaşlar gene buna vurdu. Yani hangi rakip savaşçıya yakınsanız ona vuruyor arkadaşlar.
Bence bu da iyi olmuş. Ben ne yapıyordum şimdi? Şey yapıyordum. Bütün duvarları yıkıyordum. Yıkıldı mı bütün duvarlar? Ana yıkılmış. Vay canına. Bakın arkadaşlar, yerinden söylüyorum. Yakından vurun arkadaşlar. Pusuya falan yatın. Yanınıza gelmiyorsalar arkadaşlar pusuda durun. Ultisiyle de yakından vurursanız çok daha yok. Bakın arkadaşlar, ultisi geçerken normal vuruşu geçmiyor. Sadece kendisininkine vuruyor. En yakınınkine. Ben şöyle bir vurayım. Bir iki el atalım arkadaşlar. Bitireceğim videoyu. Tamam. Şunu da öldürdüm. Tamam arkadaşlar. İki el daha atalım. Arkadaşlar Shelly için benim önerdiğim etkinlik hesaplaşma arkadaşlar. Savaş topu arkadaşlar. Yani pusacak çok yeriniz olmadığı için geçemiyor. Yani adamları da öldüremiyorsunuz tabii ki. Soygunda da arkadaşlar yani kasanın dibine girdiğinizde bayağı bir vurursunuz ama onun dibine girmek için yani çok uğraşırsınız. Elmas kapmaca yani iyi olur ama bence hesaplaşma en iyisi arkadaşlar. Girelim. Evet arkadaşlar girdim. Bakın o da Shelly olmuş. Ben şimdi burada pusuda duracağım arkadaşlar. Sonra onu öldüreceğim. Hop hop hop. Kaçamazsın. Öldü arkadaşlar. Ultimi de at. Ultimi atmaya gerek yok arkadaşlar. Tabii canı az olduğu için. Ben yine de risk almayıp şunu ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Ben alacağım. Uzaktan vuracağım çünkü arkadaşlar saniyesi çok az. Oh. Of arkadaşlar deli gibi sıkıştım, hadi hadi. Ah be. Aman da o da pusuya yatmış arkadaşlar bakın. Ama arkadaşlar siz benim yaptığımı yapmayın. Siz pusuda durun arkadaşlar. Böyle bir yakından vuran karakterler arkadaşlar. Daryl var. Başka ne var? Shelly var. Rosa var. Evet. Bibi var arkadaşlar. Neyse ben şu eli de bitireyim arkadaşlar. Söylerim size. Önce bir küçüklerini toplayalım. Tam da istediğim zaman arkadaşlar. Bakın şimdi aha, bu geliyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. O çünkü yakından çok daha iyi vuruyor. Bu da ölmenize sebep olabilir. Nerede olduğunu bilmiyorum çünkü pusu da olabilir. Dikkatli olduk arkadaşlar. Ben çıkacağım. <clears throat> Gitti şuradaki Frank. Hadi hadi ultim de olsun, ultim de olsun. Allah kaç.
Hadi be. Ne zamandır beri vuruyorum, bir türlü de olmadı. Evet, evet, evet. Oh be arkadaşlar. Ana! Allah arkadaşlar çok şey oldu. Bununla tabii kalmanızla, pusuda olmanızla. Neyse arkadaşlar, ben şimdi yakından iyi vuranları söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bendekiler Shelly, Bull, bir de ben aşağı kayayım. El Primo arkadaşlar. Rosa. Başka ne var? Daryl, Jackie, Bibi. Başka ne var? Çıktı. Ben yeniden gireyim. Başka ne var? Arkadaşlar Pam vuruyor ama uzaktan da 240 vuruyor arkadaşlar. Eğer leveliniz birlerdeyse falan. Tara arkadaşlar. Mortis, Gene, Max uzaktan da yakından da aynı vuruyor diye biliyorum ama odanın da yakından vurma şansı olabilir. Bence yakından daha iyi vuruyor. Spike arkadaşlar. Yakından 2000'lerde falan vuruyor. Başka ne var? Gale, Leon. Leon arkadaşlar. Leon da yakından daha iyi. Gale'yi bilmiyorum. Hemen bir Gale'yi deneyelim arkadaşlar. Bakalım yakından mı daha iyi vuruyor, uzaktan mı? Bir kere denedim arkadaşlar ben. Galiba bu da yakından daha iyi. Aa, durun arkadaşlar. Uzaktan vurayım bir en uzağından. Kaç vuracak? 1080 arkadaşlar. Yakından. Yakından da 1080. Hiçbir şey fark etmiyor. Otis ne kadar vuruyormuş arkadaşlar? Uzaktan kaç? Otis arkadaşlar ittiriyor biliyorsunuzdur herhalde. Bakın ittirdi. 100 vurdu arkadaşlar. Bayağı düşük vurdu. Şimdi yakından vuralım. Gene 100 vurdu. Gene 100 vurdu. Demek ki arkadaşlar bu da böyle bir karakter. Uzaktan vurunca daha iyi vuruyor gibi gözüküyor. Bir bakalım. 1080 arkadaşlar. Yok, hiçbir şey değişmiyor. Bakın arkadaşlar, şimdi bunları ittireceğim. Şu tarafa doğru bunu ittireceğim. Hop ittirdim. Şimdi bunu geri ittireceğim. Hop ittirdim. Şuradan alayım, gene ultimi doldurayım. Bir vuruş daha. Tamam. Şimdi gene ittireceğim. Şurada yine doldurayım ultimi. Tamam. Şöyle.
Tamam. Şimdi arkadaşlar burada ultim daha kolay dolacak. Çünkü daha fazla kişiler arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ultisi duvardan geçebiliyor. Bakın. Eğer siz duvarın arkasındaysanız ve yanınızda Jacky varsa arkadaşlar ve kaçamıyorsunuz. Her yeriniz sarılmış. Şöyle arkadaşlar böyle ultinizi atıp onu ittiriyorsunuz arkadaşlar ve siz de hemen hızlıca kaçabiliyorsunuz. Bu tarafa doğru. Heh. Hadi, hadi öl. Aha ölmedi, hayır. Abi bir tane topu kaç vuruyor arkadaşlar, ben de merak ettim. Hop, 720 mi vuruyor? Tam vurdum mu göremedim. 360 vuruyor. Bir tane topu 360 vuruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar 360 vuruyor. Peki iki topu kaç vuruyor? Şöyle. Hop 720 vuruyor. Peki 3 topu. 3 topuna da gelmedi. Bir top. Hadi 3 topa denk gelse. Heh. Yok arkadaşlar. Normalde ama hepsini vurunca arkadaşlar galiba ne kadar vuruyor? 1080 vuruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar hepsi vurunca 1080 oluyor. Git. Evet arkadaşlar Galede yakından vurunca da bir şey değişmiyor. Uzaktan vurunca da bir şey değişmiyor. Onu öğrenmiş olduk. Ben de bilmiyordum yani yeni geldiği için. Ha, arkadaşlar.